Bismillahirrahmanirrahim. O halde gücünüz yettiği kadar Allah'tan sakının. Nasihatlerini dinleyin. Emirlerine itaat edin ve kendiniz için bir hayır olarak Allah yolunda sarf edin. Allah yolunda harcayın. Artık kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar gerçekten kurtuluşa erenlerdir. Tegâbün Sûresi on altıncı ayeti kerime. Yettiği derken burada kef üzerinde yatay çizgi var. Yumuşak G olarak okuyoruz. Gücünüz yettiği kadar Allah'tan sakının. Allah'tan sakınmak yani takva sahibi olmak demektir. Allah'ın emirlerine uyup haramlarından sakınmak. Yoksa Allahu Teala haşa korkunç değil. Allah'tan korkmak dediğimiz zaman Allah'ın azabından korkmak, Allah'ın azabına götürecek davranışları yapmaktan sakınmak. Yoksa Rabbimiz en güzel olandır, cemildir ve güzelliklerin sahibidir. Tüm güzellikleri yaratandır. Allah'ın nimetlerine mazhar olmak varken onun asi kullar için yarattığı cehennemine girmekten korkmak. Onun rahmetini celbetmek varken gazabını celbetmekten, gazabını gerektirecek durum ve davranışlara girmekten sakınmak gerekir. Ve kendiniz için bir hayır olarak Allah yolunda sarf edin. Bir başka ayette buyurulduğu üzere kim Allah'a güzel bir borç verirse فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرَةً, Allah ona kat kat fazlasıyla verir buyuruyor. Allah'a borç vermek ne demek? Allah'ın razı olacağı yerlere malımızı harcamak, sarf etmek demek. Allah'ın istediği yerlere verirsek Allah-u Teala kendisine borç verilmiş gibi kabul ediyor ve en az bire on katı olmak üzere mükafat vereceğini müjde veriyor.
Rabbimiz bu fani hayatımızı en güzel şekilde değerlendirebilmeyi ve ahiretimizi kazandıracak şekilde güzel bir hayatı yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.